Toplumun yaklaşık %15'ini etkiliyor efendim. Daha çok kadınlarda görülüyor. Karın ağrısı, şişkinlik, ishal ve kabızlık gibi belirtilerle hayatı yaşanmaz hale getiriyor. Hastalığın adı huzursuz bağırsak sendromu. Vaka sayısındaki artışın en büyük nedeni artan stres yükü.
Huzursuz bağırsak sendromu diye bir rahatsızlık duydunuz mu?
Duydum.
Yemek yediğinizde sindirimde sıkıntılar olur mu? Strese girdiğinizde karnınızda ağrılar olur mu?
Evet, oluyor.
Oluyor tabii zaman zaman, evet.
Stres de yapıyor olabilir mi?
Olabilir.
Irritable bağırsak sendromu, halk arasında bilinen adıyla huzursuz bağırsak sendromu. Vakalar gitgide artıyor, tedavisi ise bir ömür boyu sürüyor.
%15 ile %30 halkı ilgilendiren bir durum. Bilhassa 30 yaşın üzerinde. Yani büyük bir problem. Karın ağrısı, şişlik, kabızlık veya ishal veya her ikisi. Dışkıladıktan sonra tam boşalmama gibi bir hisler olur. Ve hastanın hayat kalitesini oldukça olumsuz etkiler.
24 yaşındaki Naz Tuğçe Gül de o hastalardan sadece biri.
1,5 ayda da o dertten müzdaripim açıkçası, ilaç kullanıyorum. İlacı düzgün kullanmadığım zamanlarda şiddetli oluyor. Kan tahlili yapıldı. Büyük ihtimalle o rahatsızlığınız var dendi. İlaçlarınızı kullanın, bir ay sonra görüşelim dendi. Bir hafta sonra falan gideceğim işte.
Şu an tedavi sürecindesiniz.
Aynen öyle.
Bu hastalığı teşhis etmek kolay değil. Önce bağırsak kanseri gibi birçok hastalığı elemek gerekiyor. Sonra sıra İBS'nin tedavisine geliyor.
Bağırsak hareketlerinde düzensizlik, sürekli gaz şikayeti, hazımsızlık ve tüm bunlar hayatınızı çekilmez hale getirdiyse, üstelik de diğer hastalıkları elediyseniz işte o zaman irritable bağırsak sendromundan, yani huzursuz bağırsak sendromundan şüphelenebilirsiniz.
İshal da olsa, kabız da olsa bol kepekli lifli veririz. Sigara, alkol ve toplumumuzun hemen hemen hepsi ilgilendiren stres de etkiliyor.
Doktorlar uyarıyor, bu kronik bir rahatsızlık ve tedavisi ömür boyu sürüyor.
Bu hastalığın dönemleri olacak. İyi dönemler olacak, çok kötü dönemler olacak.
Ama bir de iyi haber.
Biliniz ki bu hayatınızı kısaltmayacak. İyi bir tedaviyle, iyi bir takiple kesinlikle hastamız rahatlayacaktır.